Sınavın genel olarak zorluk seviyesi nasıldı? Geçen seneyle kıyaslayabilirsin herhalde.
Valla geçen sene çok zor.
Bu sene?
Bu sene geçen seneye nazaran herhalde biraz daha kolay.
Bence zor değil ya. Benim boşum yok fizik, fende de matematikte de.
Sayısalcı.
Sayısalcıyım.
Geçen seneki matematikle kıyaslarsan nasıl bir sonuç?
Bence daha basitti ya.
Ne dedin de kızmışlar?
Öylesine girdim diye. Ben zaten üniversitedeyim. Üniversitede niye giriyorlar demiş.
Geçen seneye göre çok daha iyi geçti. Bence daha kolaydı ya da ben daha iyi çalıştım, bilmiyorum hangisi, emin değilim.
Matematik kolaydı. Bayağı kolaydı.
Matematik kolaydı.
Valla matematikte ben biraz zorlandım doğrusu.
Tamam. Fizik nasıldı?
Ben genel olarak pek zorlanmadım da matematiği çok çözebildiğim söylenemez.
Daha kolaydı.
Geçen seneden daha kolaydı.
3'te 1 oranında.
Kolay AYT'ler arasında değil diyorsun matematik olarak. Çünkü geçen seneki bayağı zordu.
Orta kolay arası bir şeydi.
Sanırım geçen seneye kıyasla daha kolaydı.
Peki geçen seneye girdin mi? Geçen seneyi çözdün mü?
Girdim. Mezunum ben bu sene. Geçen sene de sınava girdim. Geçen sene çok kötü geçti. Geçen sene zaten mezuna kalacağım düşüncesiyle çok çözmemiştim. Bu sene daha rahat geçti. Daha kolaydı sanırım geçen seneye göre.
Genel olarak matematik bence geçen seneye göre bayağı bir kolaydı. Fizik hemen hemen aynı diyebilirim. Belki bir tık daha kolay olabilir.
Klasik ayırt edici birkaç soru vardı ama öyle aşırı zor bir sınav diyebileceğimiz bir sınav değildi bence.
Sıralaman nasıldı? Ne bekliyorsun yaklaşık olarak?
çok Yani şu an 50 binin falan girmişimdir diye düşünüyorum ilk 50 bine. Çünkü Uygun, evet.
Hedefine uygun mu?
Ya hedef yok aslında çünkü ben yurt dışına gidiyorum zaten.
Ha.
Kendimi denemek için öylesine tekrar girdim.
Ben makine mühendisi istiyorum.
Neresi?
Başkentte olursa başkentte istiyorum ama ailem beni ODTÜ'ye gitmeye zorluyor.
Zorlar tabii. <laughs> Zorlamaz mı?
Arada bir 30 bin sıralama falan fark var ama. <laughs>
Bir 65 gelirse iyi olur. 65 gelir galiba.
Tamam. Hedef neresi?
ODTÜ fizik demek istiyorum ama bilemiyorum. TYT'ye bağlı.
Karşında şu an bir ODTÜ fizik mezunu var bu arada.
Evet biliyorum.
<laughs> Biliyor musun? Tanıyor musun? İyi bakalım. Umarım istediğin gibi olur.
İnşallah.
O halde bekliyoruz seni.